Olacak. Alper, öncelikle çalışmalar şu ana kadar nasıl gidiyor? Onu bir anlatalım, ardından sorular alacağız.
Şu an takımda her şey gerçekten çok güzel. Çok iyi çalışıyoruz. Sezon başı antrenmanları biraz yorucu, biraz zorluyor bizi ama çok da iyi antrenmanlar yapıyoruz. Tüm takım olarak çok iyi çalışıyoruz. Bunun meyvelerini inşallah sezon içinde alacağız.
Teşekkürler. Sorulara geçelim.
Öncelikle transfer süreci çok merak edildi. İlk başta Galatasaray'la görüşmeler başlandı, bonservis dendi. Ardından Fenerbahçe'yle bir anda bir sözleşme oldu. Bunu senin ağzından dinleyebilir miyiz?
Ya bu geçen bir süreçti. Tercih yapmam gerekiyordu. Bunu da tercihim Fenerbahçe'den yana kullandım. Bu bence geç kalmış bir gelişti benim için Fenerbahçe. 1,5 sene öncesinden gelmeyi çok istiyordum. Olmadı. Nasip bugünlereymiş. Gerçekten şu an bu tercihimden dolayı çok mutluyum. Ne kadar bir iyi tercih yaptığımda şimdiki geçen sürede görüyorum, gördüm.
Buyurun.
Senin transferi çok kritik olarak görülüyor. Yani piyasada çok fazla yerli oyuncu yok kaliteli. Fenerbahçe gelişinin ardından yabancı sınırı tartışmasında bile belki taraflar değişti. Belki Fenerbahçe arttırılması isteyecekti. Galatasaray istiyor şimdi. Sen bunun farkında mıydın gelmeden önce böyle bir stratejik önemde olduğunun?
Tabii ki bu sene alınan bir karar değil. Geçen senelerden söyleniyordu diğer seneler yabancı sınırlaması düşecek diye. Bunda Fenerbahçe bence çok iyi kullandı diye düşünüyorum. İnşallah ben de Fenerbahçe için her şeyi yapacağım. İnşallah hayırlısı olur.
Buyurun.
Alper, çok zorlu bir mücadele içine gireceksin. Orta sahada şu anda bir sürü kaliteli isim var. Sen de bunlardan birisin. Önümüzdeki sezon kendi açından beklentilerin ne ve şu an takımdaki orta sahadaki o fazla oyuncu sayısı arasındaki mücadeleyi nasıl görüyorsun?
Tabii ki rekabet her zaman başarıyı getirir. Ben de bunu bizim takımımıza çok iyi yansıtacağını düşünüyorum. Ben rekabetten kaçsaydım <laughs> Fenerbahçe'ye gelmezdim, tercih etmezdim. Rekabeti sevdiğim için buradayım. İnşallah da formayı alıp ben oynayacağım.
Evet, buyurun.
Alper, demin arkadaşlar değindi, Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe imzası gerçekleşti. Bu senin için mesela dışarıda kamuoyu tarafından herhangi bir baskı unsuru oluşturuyor mu? Bu konuda herhangi bir sıkıntıyla karşılaştın mı bugüne kadar?
Yo, şu an hiçbir baskı hissetmiyorum. Ben kendi tercihimi kendim verdim. Gerçekten çok da mutluyum Fenerbahçe'nin bir parçası olduğum için. Fenerbahçe'ye layık olmak için elimden gelen her şeyi sahaya yansıtacağım.
Sen transfer olduğunda teknik direktör Aykut Hoca'ydı. Sen transfer olduğunda teknik direktör Aykut Hoca'ydı. Senden sonra Ersun Yanal'la anlaşma sağlandı. Bu gelişmeyi nasıl buldun? Yani eski hocanla aynı takımda çalışmak tekrardan.
Bu sürpriz bir gelişmeydi. Sizin de beklediğiniz gibi hiç kimse beklemiyordu. Ben de açıkçası beklemiyordum. Aykut Hoca istifasını verdi. Sonrasında göreve Ersun Hoca geldi. Bence de Ersun Hoca Fenerbahçe'de çok iyi işler yapacağını düşünüyorum. İnşallah nice şampiyonluklar yaşarız hep beraber.
Alper, birinci sorum tesislerle ilgili. Tesisleri nasıl buldun? İkinci sorum, Eskişehir'de 6 numaralı formayı giyiyordun. Senin için özel bir anlamı var mı? Fenerbahçe'de bu formayı Yobo giyiyor. Fenerbahçe'de istediğin bir numara var mı?
Evet, zaten herkesin de söylediği gibi tesisler gerçekten inanılmaz, muhteşem bir tesislere sahibiz. Bence de hani hocamızın söylediği gibi yurt dışına hiç çıkmaya gerek yok. Burada bütün olanaklar, bütün imkanlar çok iyi. Çok güzel bir tesisimiz var. Eskişehir'deki forma numarasına gelince altyapıdan beri Eskişehirspor'da hep 6 numarayı giydim bütün yaş kategorilerinde. O yüzden A takımda da 6 numarayı giydirmeye devam ettim. Burada da Yobo giyiyor 6 numarayı. O yüzden ben de 26 numarayı giyebilirim büyük ihtimalle.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bir de fotoğraf alalım şimdi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.